BEĞENDİĞİN birine nasıl yürürsün sorusuyla devam ediyoruz. Hadi görüşürüz.
D M'den.
D M'den yürürüm, topin olurum.
İhtimal sosyal medyadan selektör yaparım. Yani mesela beğenirim durumunu, eğer arkadaşım değilse istek atarım. Biz nasıl ayarladık kız Osman?
Ne bileyim abi.
Bu şekilde ayarladık biz. Beraber ayarlıyoruz da kızları.
Anladım.
Vallahi ben çakmak isterim. Ondan sonra zaten yürüyoruz, başlıyor. Çakmağınız var mı?
Olmaz mı? Olmaz mı?
Tek gözüme bakarsam aşık ederim, iki gözüme bakarsam köle ederim.
Sigortalar mı artık ya? Karartma mı var lan burada?
Köşeme çekilirim, onun bana gelmesini beklerim, avımı beklerim.
Avına doğru pozisyon yakaladı hayvanoğlu hayvan.
Nasıl duyururum? Bilmem, kitap falan alarak herhalde.
Nasıl bir kitap?
Okumalık. Okumalık yani kapağı olan, yazılı.
Yozgat'a hiç gittin mi diye sorardım. Çünkü yüzde doksan gitmemiştir güzel bir kızsa. Ben de gitmedim derdim. Ortak bir yönümüz. Oradan girerdim.
Şiir hakkında sorular sorarım. Edebiyat hakkında sorular sorarım.
Ne haber? Nasılsın? İyi misin?
Gidip üstündekini nereden aldığını sorarım.
Saçma saçma sorular soruyor. Adam soruyor. Elbise nerede aldın? Buna ne, nasıl bir e, soru? Elbise nerede aldım? Sana ne?
Her fotoğrafına yorum yaparım.
Susar mısın lütfen?
Aşkım derim ilk önce, sonra baktım oluyor oluyor olmadı kanka ayağına düşeriz ya. Aşkım, koyum.
Who let the dogs out?
Koyum, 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 koyum.
Who let the dogs out?
Koyum, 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 koyum.
Ben yürümeyi sevmiyorum. Hani hoşlandım bir.
Bir cisim yaklaşıyor efendim.
Aynen.
Hayat hayat güzel. İyi Mahmut iyi.
Çıtır çıtır. Yaylanmadan yürü, yoksa günah bizden gider.